Kayra'nın pazar bayağı iyi gelmiş ha. Anomali Phantom, İyon Operatör, Yitik Vandal, Jaya Baki. Kayra ben diyorum ki aç lan envanterini. Önce bakalım bir.
OP yok.
Operatörü al. Hayırlı olsun. Gir bir daha pazara.
Yitik mi anomali mi?
Anomaliyi de al. Hayırlı olsun. Gir bir daha pazara. Ha bekle, VP lazım dur. Hemen alıyorum VP'ni. Chat'i açmayı unutma. Kayra attım chat'e. Kayra çabuk. Kayra çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Yüklensin.
Oğlum hani Kayralar hızlı oluyordu. Aa! Kaptırdık. Hayır. Sağ ol 1000 VP için. Güle güle kullan. Attım.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Kayra Yitik'i de al. Aynen öyle. Güle güle kullan Kayra'cığım. Hayırlı uğurlu olsun.
Artık kronomi takmıyorum abi. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Tamam, kendine iyi bak. Beğenmediğini iade edersin zaten. Vex.
Efendim, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Oğlum bu ne? Pazara bak. Bu arada müthişi gelmiş bence pazarın. Pazar çok iyi değil mi? En iyi gece pazarı yarışması yapsak aday olur bence. Demedim. Bir bakayım ama.
Şu bozabilir ya. Şu bozar büyük ihtimalle.
Ya bir dakika, bir envanterini açar mısın? Bu kadar iyi pazar varken ya pazarı aç.
Şimdi.
Yağmacı Phantom'ı alacaksın değil mi? Ben de sana yağmacı operatörü hediye etmek istiyorum.
Aynen Phantom yoktu.
Uygun mudur?
Uygundur, okeydir.
Kral ya sağ olsun geliştirmeleri de burada yapıyor. Bir tane 1K, bir tane de 470. Atıyorum kodu aşağıya sana. Ekranı kapattım, merak etme çaldırmayacağız.
Tamam. Tamamdır, oldu. Alıyorum bundan.
Al al. Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Eyvallah, sağ olasın, iyi bayramlar.
Görüşürüz, iyi bayramlar. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Pazarını görelim mi Arda?
Görelim abi, vereyim ekranı hemen.
Ardacım, ooo kardeşim, imo olmuşuz.
Evet abi. İmmo 3'e doğru gidiyorum.
Darısı Radiye. Gönder bakalım pazarı.
Şimdi abi gece pazarım böyle.
Asil Guardian, Delipop Bulldog. Ne var kafanda?
Abi benim burada Asil Guardian vardı ama bir şey gösterebilir miyim izninle?
Göster tabii.
Şimdi benim Phantom skinim de hiç yok. Ayrıyetten mağazama da Fatih Phantom gelmiş. Ben Asil Guardian ve Fatih Phantom arasında kalmıştım. Sana bir de danışmak istedim bunu.
Sen ilk gelen arkadaş olduğun için şöyle bir güzellik yapabilirim burada. Ben sana asıl Guardian'ı alayım, sen de kendine Phantom'ı al.
Evet.
Ne dersin?
Gerçekten mi abi?
Yani yapabiliriz bence bunu.
Abi çok mutlu olurum <laughs> öyle bir şey olursa.
Bu arada buradaki chat'e atacağım VP kodunu. O yüzden hızlı ol.
Hı hı.
Siz de uygun ve güvenilir VP almak isterseniz klası kullanabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi hemen ala tıklayıp sonrasında hızlı bir şekilde gelen kodu oyuna girmeniz yeterli oluyor. Açıklama kısmında VP aldığım yerin kayıt linki var. Oradan kayıt olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Klasgame'e de sponsor oldukları için teşekkür ederim.
Aldım abi. O zaman ilk bunu çekiyorum.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. İkincisi de abim gerçekten çok teşekkür ederim. Çok kral adamsın.
Hayırlı olsun. Ben teşekkür ederim katıldığın için. Adem!
Selam abi.
Ne yapıyorsun ya?
İyidir abi sen ya.
İyi, ne olsun?
Abi şimdi seni çok güzel iki seçenek arasında bırakacağım.
Okey.
Buyur abi. Bu mu? Bu mu? Çok güzel değil mi? Aşağıda birkaç kişi dedi sen yağmacı set al dedi. Yok dedim ikisini de sevmiyorum.
Yok yok, Fatih Ghost al. Ghost'lardan kesinlikle Fatih.
Tamam.
Amacı Ghost'u boş ver.
Sadece alayım abi.
Sen onu bir al. %48 de gelmiş bir de. Oğlum %48-49 indirimi nasıl tutturmayı başardın?
Abi vallahi bilmiyorum ya. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
Adamdaki şansa bak.
Abi bıçak kötü geldi. Bıçak da güzel gelse iyiydi. Belki bıçak alırdım.
Gönderiyorum VPN'i alttan. Diğeri de benden. Oğlum kullandılar lan.
Kullanmaz kullanmaz.
O kadar kullanmaz kullanmaz. Kafası da rahat.
<laughs> Evet rahatım abi, sen yayına göstermezsin ya.
Akar akar. Oo.
Abi kralsın ya.
Adem hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Eyvallah abi.
Alo.
Alo.
Sena?
Abi Ümmet ben, kız arkadaşım Sena. Şöyle abi gece pazarı da.
Oo, oğlum bu ne?
Abi güzel. Çok güzel.
Yine Fatih Guardian var, yeter artık. Şimdi asıl klasik olmazsa olmaz. Ben o asıl klasiği gördüğüm zaman akan sular durur.
Biliyorum abi. Onu biliyorum abi.
Sen bir Fatih Guardian'ı al. Bence Fatih Guardian aldıralım.
Aldım abi direkt.
Asıl klasik varsa orada her zaman CombatRy devreye girer.
Direkt.
Benden de bir tane asıl klasik o zaman.
Teşekkür ederim abi.
Oğlum bak o biri var tamam mı chatte? Her ne zaman ben hatta bir değil 3-5 kişi var. Ne zaman gece pazar etkinliği yapsam diyor ki Lens diye bir Google Lens mi bir şey kullanıyorum diyor.
Tamam.
Kodu direkt alıyorum kendi ekranımda kullanıyorum diyor. O lavuk var ya bekliyor yine chatte. Pusuda bekliyor. Hayırlı olsun asıl klasik.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Güle güle kullan. Sağ tık attıkça beni hatırlayın lütfen.
Hatırlarız abi. Sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Ufak bir ara veriyorum ve artık oyundaki toksikliklere son verecek, hem duo hem de takım bulmanızı kolaylaştıracak Combat topluluğuyla Gangster'la sizleri tanıştırayım. Arkadaşlar burada bir topluluğumuz var. Hem lobi kurabiliyorsunuz hem lobilerdeki insanların ranklarını, kazanma oranlarını, ne kadar iyi oy aldığını hepsini görebiliyorsunuz. Sallıyorum burada bir imo lobi var test olarak. Ben bu imo lobiye başvuru yapıyorum. Kendisi benim istatistiklerimi beğenirse, benimle oynamak isterse bana istek gönderiyor ve direkt olarak da bana oyundan otomatik farkındaysanız invite geliyor. Arkadaş ekli olmak zorunda değilsiniz. Sistem otomatik atıyor. Kendiniz grup kurmak isterseniz de burada modu seçiyorsunuz. 5'li, 3'lü, 2'li onları seçiyorsunuz. Oyunda mı DC'de mi konuşacaksınız? Onu seçiyorsunuz ve doğrudan go oluyorsunuz. Sallıyorum 5'li bir takım kuralım. Random. Rank fark etmez. Grubu paylaş dedim. Grup kuruldu. Invite dediğim gibi gelecek arkadaşlar. Oyunda kendisine invite gidecektir. Burada bir tane tam gaz lobisi var. Bir arkadaşımız Yücelik 1. Rankların hepsi görünüyor. Ha diyelim ben buna girmek istedim. Ha, buna da başvurayım. Burada da Plat Gold ile bu arada Ranked var. Maç sonunda da takım arkadaşlarınıza olumlu olumsuz oylama verebiliyorsunuz. Mesela bu arkadaşımız 47 olumlu, 3 tane de olumsuz oy almış. Kabul ettim. Partiye katıl dedim. Invite geldi. Merhabalar. Koltuk koklayanlı Nircemi. Kendilerinin lobilerindeyim. Aynı zamanda bir liderlik tablosu da var arkadaşlar. Burada ilk 5'e girenlere de 2000 Valorant puanı hediye. Açıklama kısmına linki koydum. Hepinizi komüniteye bekliyorum. Burada rahat rahat lobilerinizi kurabilirsiniz. Gelen giden herkesin ranklarına, seviyelerine bakabilirsiniz ve kendinize uygun duo takım bulabilirsiniz. Her şey otomatik işliyor. İster tarayıcıdan ister uygulamadan kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Link aşağıda. Batın hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Oo baba bu ne? Sen ne yaptın?
Abi ben o operatör düşünüyorum ya.
Sen bütün Valorant camiasının gece pazarı hakkını almışsın kardeşim.
Şans. Ben kötü dedim buna ya. Niyeyse benim hoşuma gitmedi bunda. Bir Fatih Marshall. Zaten Şerif hiç sevmiyorum.
Tam bir yon operatörü çek. Üstüne benden de ekstra VP.
İyonu.
Oradan da Aslı çek istiyorsan.
Ama çok teşekkür ederim.
Almayacak ha.
Alıyorum bunu o zaman.
Alası yok bak bak. Al al.
Aldım. Aldım. Geliştireyim bir de.
İade edecek mi? Yok be. Oldu son iade et.
Yok ya iade etmem imkansız. Hediye olarak gelmiş.
Ya bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Asil Vandal'ı almaktansa bak dürüst olayım. Bir daha gece pazarına. Buradan bir şey almayı tercih ederdim. Asil Vandal her zaman gelir çünkü.
Hı hı.
Bunlar hazır indirimli gelmişken ama yine de karar senin tabii ki de. Yani alabilirsin. Neyle mutluysan onu yap.
Tamam sen söyle abi istediğini alayım ben.
Yok yok al al Asil Vandal'ı al. Ben istediğimi aldırdım sana zaten. Sen Asil Vandal'ı al.
Abi Asil Vandal mı? Sadece Vandal'da bir tane var. Yağmacı var sadece çünkü. Ya Asil de seviyorum o yüzden.
Al o zaman ya Asil Vandal'ı.
Alıyorum abi. <laughs> Fatih Marshall da alabilirim istersen.
Ati Marshall'ı al o zaman.
Alıyorum.
Al.
Çektim.
Çek çek. Oğlum boş ver Asil Vandal'ı, bak Fatih Marshall gelmiş.
Aldım. Asil Vandal başka zaman da alırım abi. <chuckles> Bu indirimli <chuckles> Bunu da geliştireyim.
Boş ver Asil Vandal'ı ya. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ettim abi. Adamsın.
Eyvallah. İyi bayramlar. Kendine iyi bak. Batu.
Teşekkürler abi. İyi yayınlar.
Alo.
Hoş geldin kardeşim. Ne haber?
İyiyim abi.
Arda ne almak istiyorsun buradan?
Valla ben burada seninle karşı karşıya geldiğimde hangisi sana kafadan tek atarsa onu almak istiyorum.
Ya oğlum senin herhangi bir silaha ihtiyacın yok. Her silahla vurursun beni. Hangisi hoşuna gidiyor?
Abi ben Asya'dan almak istiyorum. Yani Phantom'um var.
Tamam.
Odin yok bir tek.
Okey. İstersen onun yanında da bir tane de Giant İntikam Phantom alabiliriz. O da iyidir.
Olur abi.
Tamam sen asilini al. Ben de sana Phantom'ı hediye edeyim. Attım VP'ni. Güle güle kullan kardeşim.
Teşekkürler.
Oyun hata verdi. Ha benim oyunum vermiş. Teşekkür ederiz katıldığın için Ali. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi, ben de.
Oo, taşlaştı dedik. Buranki iyi gelmiş.
İlk defa güzel geldi abi.
Fatih Phantom, Özel Harekat Ghost, Fatih Guardian. Bir envanterini bize gösterir misin? İyi gelmiş ha.
Phantom şu an şu şekilde.
Kafandan geçen ne burada?
Abi Fatih Phantom ya Fatih Guardian düşündüm. Guardian'da bir tane desenim var çünkü.
Arkadaşlar ben diyorum ki bence kesinlikle Fatih Guardian'ı alsın. Bence. Fatih Guardian hakikaten bayağı iyi. İkinci olarak da Özel Harekat Ghost diyorum ya. Phantom'ın çokmuş zaten. Phantom'ın çok mu?
Phantom bayağı var abi. 7 tane.
O zaman sen şu an Fatih Guardian'ı kap. Bizden de bir tane Özel Harekat Ghost kap.
Teşekkür ederim abi. Fatih Guardian'ı aldım.
Tamam görüşürüz, kendine iyi bak, şaka yapmıştım.
Görüşürüz abi. <laughs> Teşekkür ederim.
Oğlum yok yok dur dur dur, gitme gitme gitme. Attım. Burak. Burak VP'yi kap. Burak attım VP Burak. Burak. Kolay. Burak. Aa!
Aldım abi, aldım. Biraz geç aldım ama
Burak sorun yok ya. Canı sağ olsun, ne olacak? Sağlık olsun Burak ya. Neyse ben atacağım sana bir daha. Sorun yok sorun yok.
teşekkür ederim abi.
Attım. Kaptırma ama, olur mu?
Abi Ghost'u aldım hemen. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan Burak.
Teşekkür ederim abi.
Alparslan selam.
Merhaba Cenk abi.
Oo.
Şimdi şöyle bir şey var <laughs> Cenk abi.
Oğlum niye herkeste Fatih Guardian var?
Evet, ben de şeyden dolayı çok kararsız kaldım. Ya şöyle hani Fatih Garden'la Phantom arasında kaldım ama hiç bıçağım da yok. Bu bıçaklar iyi mi değil mi?
Bence ikisi de kötü bıçakların. Ya yine bir chatte soralım. Envanterine bakabilir miyiz o sırada Alparslan? Vandallar var gibi.
Vandallar var.
Phantom da var galiba.
Phantom'da da şey var. Oni ile Yağmacı var.
Guardian aslında akar ya. Fatih Kılıç eğer şeyse, içine siniyorsa Fatih Kılıcı alabilir istersen. Ben tamamlarım. Hani sen çünkü biraz bıçağa şeysin, isteklisin gördüğüm kadarıyla. Kara borsa kelebek bıçak da fena değil.
Kara Borsa Kelebek daha şey gibi geliyor nedense. Guardian de olabilir. Sen ne dersen onu yapacağım abi. Sıkıntı yok. <laughs>
Tamam kelebeğe tamamlıyor o zaman. Uygun ve güvenilir VP'ler Klasgame'den <clears throat> kapmaya gelecek. Dur ekranı burada bir sansürleyelim de. Sana alttan atıyorum.
Aldım.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Ben şuradan yayından da alayım.
Oh.
Güle güle kullan Alparslan, teşekkür ederim katıldığın için.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor, hoş geldin.
İyi bayramlar bu arada.
İyi bayramların olsun. Yapıştır bakalım. Oo Tunan, senin seri seri üretim. Yitik Vandal al ve git buradan Tunan.
Tamamdır abi.
Başka hiçbir şekilde sorgu sual istemiyoruz. Yitik Vandal al.
Heh.
Dünyanın en iyi vandalı, daha iyisi yoktur. Kainatın en iyi vandalı geldi.
Bir tık kasıyor abi.
Bunu ne olursa olsun sarı renkte kullanman gerekiyor.
Heh.
Asla bu rengini kullanmaman lazım. Bilgin olsun. One tap atma konusunda 10'da 10.
Aldım abi.
Hayırlı olsun Tunan.
Selamünaleyküm, iyi bayramlar.
İyi bayramlar, hoş geldin. Mehmet, senin ses tonunda tam bir yağmacı vandal havası var.
Yağmacı Vandal. Yağmacı yok bende.
Var mı?
Yok.
Tüh.
Çay ile itik var. Koleksiyonu da göstereyim sana. Operatör yok. Vandallarım var. Bunu da sende almıştık. Bunu da sende almıştık. Bir de bıçak almıştık sende. En son gece pazarında.
Ben sana hiç hediye etmiş miydim peki?
Evet. Ghost ya da Yitik ikisinden birini almıştın.
Tamam, o zaman bu sefer almıyorum.
Hiç sıkıntı yok. Canın sağ olsun.
<laughs> Ne al?
Baş, başkasına.
Dur bir dakika, chat de seçelim o zaman. Yitik operatör iyidir ya.
Başkasına alırsın.
Hayır, senin hakkını başkasına kullanacağım. Eyvallah, kusura bakma.
Yani. Hiç, yok, yok, hiç önemli değil.
<laughs>
Hiç önemli değil. Canın sağ olsun.
Yitik mi Caya mı? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bana sanki operatör gibi geliyor ya. Operatör skin var mıydı?
Yok.
Tamam, ikisini de alalım ya. Sıkıntı yok. Al birini, ben de diğerine destek olacağım.
Tamam, operatörü çekeyim önden. Çektim.
Adam yine bir şekilde aralardan sızıp gece pazarına girmeye başardı ya.
Teşekkür ederim. Alıyorum.
Al al. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar, iyi yayınlar tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. İyi bayramlar. Görüşürüz. Selam, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Yitik oğlum. Bu Valorant niye herkese yitik dağıtmış? Yitik operatör yağmacı Odin. Envanterini görebilir miyiz?
Envanterim ben daha yeni başladığım için çok boş.
O zaman buraya bir yitik operatör akar.
<laughs> Değil mi? Ama mağazamda da çok güzel beni cezbeden bir şey var.
Buraya yitik operatör akar. Şöyle yapalım. Ben yitik operatörü alayım, sen speklerini al.
Olur, yapalım.
Anlaştık. Chat'te çok fazla egzo alsın mesajları geliyor bu arada, haberin olsun. Kodu kullan. Bir daha bakalım mağazana.
Tamamdır, geldi.
Ben gece pazarından Yitik'i höpürdet.
Bence. Tamam, Yiğit'i aldım. Şimdi
Aa, Exo 2300'müş. Ya oğlum ne Exo'su arkadaşlar? Boş verin Exo'yu. Yani.
Asil alayım bence de ya.
Bence de Exo baya kötü zaten.
Asil de aldım o zaman.
Tamam, teşekkür ederiz Melis katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim.
Enes hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Refah, Delipop Odin, Buzul Klasik, Kara Borsa, Kelebek Bıçak.
Aynen öyle abi. Abi şimdi 3500 VP var ama tek bir sıkıntı Kaos veya Kronom Vandal bekliyorum mağazaya bir yönden.
Odin'le aran iyiyse bence buradan sadece Odin alınabilir.
Odin de
Hani bıçakların çok alınması gerektiğini düşünmüyorum.
evet, bıçaklarım zaten abi bir Kronomi bir de uzaylı avcısı.
Aran iyiyse. Ben senin yerinde olsam Odin'i alırdım eğer Odin oynuyorsam. Delipop Odin güzel, bir de indirimde %45 gelmiş. Neredeyse bedavaya gelmiş.
Olmadı abi birazcık yardım edebilir misin? Ghost falan geldiği zaman onu alabilsem.
Olabilir ama pazarına gelmesi <laughs> gerekiyor.
Odin'e yardım etmiş olursun abi. Ben de Ghost gelince Ghost'u alırım.
Yani edeyim Enes, sıkıntı yok. Enes'in de 3500 VP'si var. Enes güle güle kullan kardeşim.
Abi teşekkür ederim abi. Aldım.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler abi. Teşekkür ederim abi.
Alo.
Abi merhaba.
Kemal hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Kral ne yapıyor ya?
Ekran açıyorum abi.
Ne alalım?
Fark etmiyor.
İyon Vandalı kap Kemal.
Alıyorum.
Al al. Bir şey daha alalım sana.
Gerek yok abi ya.
Var oğlum, niye yok ya?
Gerek yok abi.
Alalım ya, nasıl gerek yok? Kodları attım.
Alıyorum abi.
Yapıştır gitsin. Oh, hayırlı olsun.
Abi vallahi çok teşekkürler ya.
Eğer onu iade edersen rüyalarından çıkmam. Alo Çınar.
Alo abi.
Alo abim. Oğlum bu pazar ne? Yitik Vandal var yine pazarda. İnanılmaz. Ne alasın var buradan?
Abi bıçağım yok, denge alasım var ya.
Ciddisin.
Vallahi öyle. Ya Yeti'yi de çok seviyorum abi.
Denge alma ya.
Blastix'i de çok seviyorum ama VP'm buna yetiyor.
Ya ben de destek olacağım da denge almayalım bence. Denge kötü.
Ya koleksiyonu da göstereyim abi böyle.
Bak oradaki bıçağın dengeden daha iyi. Bence boşu boşuna dengeye para harcama. Blastix al istersen. 1000 MP'de ben destekleyeyim. Devamında da istediğini al.
Ya Phantom çok oynamıyorum abi. Gaia da iyi bence.
O zaman bir şey almayalım.
Tabii senin kararın.
O zaman Vandal alacağız.
Tamam Vandal alalım abi.
Tamam alalım.
Dengeyi de seviyorum abi. Denge mi alsam?
Al hadi dengeyi al madem, yapacak bir şey yok. Ya bu konsepte biz aldırmıyor muyduk ya? Ne oluyor ya? Al al dengeyi al.
Tamam abi.
Çınar dengeyi al.
Alayım Yiğit ya.
Çınar denge. Al dengeyi.
Alıyorum abi.
Al al dengeyi al. Oh hayırlı olsun.
Alıyorum abi. Alıyorum abi. Alıyorum.
Al al dengeyi al. Baya güzel bıçak.
Teşekkürler abi.
<laughs> Bekle 1000 MP'de ben iletiyorum sana.
Abi keşke senin için yitik alsaydım. Neyse abi. Biliyor musun abi?
Ya oğlum ne olacak? Önemli değil.
Abi chat'e falan atma. Ben bu işlerde biraz engelliyim. Direkt çalarlar abi. Sana yazık olur.
Valla Çınar çalınırsa ben bir daha atmam.
Abi tamam abi.
Yok yok ekran vermeyeceğim, sorun yok sorun yok. Gönderdim. Sen kullan, ekranı vermedim, merak etme, için rahat olsun. Alo.
Alo, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi ben şimdi burada açık konuşacağım. Baki alacağım.
Ha?
Çünkü koleksiyonda bir o yok.
Başka?
Başka bir şeye gerek yok abi. Böyle alacağım.
Jaya Vandal iyidir hissiyatı aslında. Vandal'ın ne kadar var? Jaya da alalım mı sana?
Yani abi sen bilirsin, Vandal'ım var aslında. Kaos var, bir de bu var.
3 tane olsun. Jaya da alalım.
Oldu abi. Onu da alıyorum.
Al al, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Teşekkür ederim abi. İyi yayınlar, iyi bayramlar.
Enes?
Efendim abi.
Ne yapan?
İyidir abi, sağ olasın. Sen nasılsın?
İyi bende ne olsun?
Benim abi şu an 1100 VP var da bir öncekinde de Oni Guardian gelmişti. Ya aslında Odin'im de yok. Şöyle koleksiyonu göstereyim istersen. Ya burada Odin'im yok. Ya Guardian da yok. İkisi arasında kaldım ama ya sadece birine VP yetiyor işte. O da Fatih Odin'e.
Tamam ikisini birden alalım. Bence Oni Guardian da güzel. Fatih de güzel.
Para çıkmıyor abi.
Ben tamamlayacağım. Ya da yani chat'e de soralım. Tamamlayalım ya ikisini bence.
Yani tamamlarsan çok güzel olur abi.
Tamamlayalım tamamlayalım. Ekranı kapatma tabii ya.
Ekranı kapandı mı abi?
Yo yo sana demedim sana demedim. Chat'e okuyorum chat'e okuyorum.
Evet tamam. Sesini kapattım da abi, ben de izliyordum da yani. Şöyle Fatih Odin'i aldım abi. Şuradan Oni Guardian.
Oh güle güle kullan, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bana hoş geldin.
Hoş buldum abi. Anomali Spectre'yi alacaktım ben.
Okey. Başka bir şey alınır mı buradan emin değilim. Ama yine de ben minik de olsa...
Alınmaz bence abi ya. Aldım abi.
<laughs> Tamam. Ben de minik de olsa bir 1000 MP gönderiyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim katıldığın için. Chat'e attım. Berat.
Heyecan yaptım bir dakika abi.
Sakin ol, sakin ol Berat. Hoş geldin kardeşim.
Aa, geldi inşallah.
Aç ekranı. Geldi geldi.
Oğlum heyecanlanma Berat, sakin ol. Bak lütfen heyecan yapma. Sakin ol.
Ah, huh.
Ben de geriliyorum. Blastix Phantom, Özel Harekat Spectre, Fatih Guardian.
Şunla şu arasında çok kaldım.
Fatih ile Özel Harekat Spectre.
Zaten Phantom'ım var.
Okey. İkisini de alalım. Bir tanesini de ben sana hediye edeyim. O şekilde ilerleyelim. Ne dersin?
Abi vallahi mi abi?
Valla ben şimdi sana atacağım kodu. Bekle. Oh, hayırlı olsun.
Eyvallah abi. Alıyorum senin gözünde.
Al al, güle güle kullan.
Şunu da alayım. Eyvallah. <laughs> Eyvallah abi sağ olasın.
Bu gece pazarında an itibariyle sonuna geldik. Bence tatlı oldu. Allah teşekkür ederim katıldığınız için. Katılamayan, yani başvurup da katılamayan arkadaşlar da kusura bakmasın. SMS kalabalık olunca böyle şeyler olabiliyor.